Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz'dan neden hesap vermiyorlar? Sorumlular hesap vermiyor tepkisi. Tamamını sonuna kadar izleyiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Sağlık Bakanlığı ve Sağlık Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, Kartalkaya Grand Otel'de 78 kişinin hayatını kaybettiği yangınla ilgili sert açıklamalarda bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi Sağlık Bakanlığı ve Sağlık Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, yangının ardından sorumluluk taşıyan Turizm Bakanı ve yetkililerinin cezai sorumluluklarının göz ardı edilerek Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener ve İtfaiye Müdür Vekili Kenan Coşkun'un tutuklanmasını eleştirdi. Bakanlık sorumluyken suçu yerel yetkililere atıyor. Bolu Merkez ilçe sınırlarının 38 kilometre dışında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın tam yetkili olduğu bir bölgede yaşanan yangının ardından bakanlığın sorumluluğu yerine yerel yetkililerin tutuklanması Zeliha Aksaz Şahbaz tarafından adil olmayan bir durum olarak nitelendirildi. Cumhuriyet Halk Partisi Sağlık Bakanlığı ve Sağlık Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, Bolu Belediyesi'nin yetkisi olmayan bir bölgede bakanlık sorumluyken kanun çerçevesinde denetim yapan yerel yetkililerin tutuklanması tam anlamıyla adaletsizliktir dedi. Turizm Bakanı neden hesap vermiyor? Bolu Belediye Başkan Yardımcısı ve İtfaiye Müdür Vekilinin tutuklanmasını eleştiren Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan hiçbir hesap sorulmadığını belirterek, bakanlık ihmallerin, eksikliklerin ve yönetimsel suçların arkasında duruyor. Olayı örtbas etmeye çalışıyorlar. Neden hesap vermiyorlar? Neden bir istifa göremiyoruz dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Sağlık Bakanlığı ve Sağlık Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, sorumluların hesap vermesi gerek, yangınla ilgili sürecin bir an önce adil bir şekilde çözülmesi gerektiğini ifade etti.